Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden Filistin topraklarındaki savaş suçuna soruşturma. Değerli izleyenler, Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı ICC'nin İsrail işgali altındaki Filistin topraklarında iddia ettiği savaş suçları hakkında soruşturma başlattığını açıkladı. İsrail işgali altındaki Filistin topraklarında iddia edilen savaş suçlarına ilişkin Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden soruşturma kararı geldi. ICC Başsavcısı sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada ICC'nin İsrail işgali altındaki Filistin topraklarında iddia edilen savaş suçları hususunda soruşturma başlattığını kaydetti. Başsavcı, Uluslararası Ceza Mahkemesi savcılığın Filistin'deki duruma ilişkin bir soruşturma başlattığını açıklıyorum ifadelerini kullandı. Soruşturulacak tarih aralığına değinen başsavcı, mahkemenin yetki alanı içinde yer alan ve durumun büroma sevkinde atıf yapılan 13 Haziran 2014 tarihinden bu yana işlendiği iddia edilen suçları kapsayacak dedi. Başsavcı, ofisin yürüttüğü soruşturmanın ICC'nin kuruluş ilkelerine uygun olarak bağımsız, tarafsız ve nesnel olarak korku veya ayrıcalık olmaksızın yürütüleceğini ve suç faaliyetlerinin gerçekleştirilip gerçekleştirilemeyeceğine ilişkin bir değerlendirme ile ilgili tüm gerçekleri ve kanıtları kapsayacağını belirtti. Başsavcı soruşturma kararının özenli bir ön inceleme olarak adlandırarak hem İsrail hem de Filistin topraklarından temsilcilerle eşgüdüm içinde yaklaşık 5 yıl süren bir inceleme yapılmasının ardından alındığını belirtti. Filistin Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Filistin hükümetinin ICC'nin kararının memnuniyetle karşılandığını kaydederek Filistin halkının aradığı ve hak ettiği barışın vazgeçilmez direkleri olan Filistin'in yorulmak bilmeyen adalet ve hesap verebilirlik arayışına hizmet eden uzun zamandır beklenen bir adım denildi.